Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Manisa'nın Salihli ilçesinde motosikletin takla atması sonucu meydana gelen trafik kazasında müzisyen olan motosiklet sürücüsü maalesef hayatını kaybetti. Kaza İzmir-Ankara E96 karayolu Caferbey Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sart Mahallesi istikametinden Salihli istikametine gitmekte olan Barış Girgin yönetimindeki tescilsiz ve plakasız motosiklet henüz belirlenemeyen nedenle kontrolden çıkıp yol kenarındaki bariyere çarparak takla attı. Kazada motosiklet sürücüsü Girgin ihbar üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerinin olay yerinde tüm müdahalelerine rağmen maalesef kurtarılamadı ve genç müzisyen hayatını kaybetti. Kaza ile ilgili çalışma başlatılırken Girgin'in evli ve bir çocuk babası olduğu, Salihli'de müzisyenlik yaptığı da dile getirildi yapılan açıklamalara göre. Buradan hayatını kaybeden genç müzisyen Barış Girgin'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.